Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ı bitiriyoruz. Arkadaşlar Minecraft'ın nasıl bitirildiğini iyi herkes biliyordur. Çok basit bitiriliyor. Tabii ki de arkadaşlar oyunu bitirmek için Ender Ejderhası'nı öldürmemiz gerekiyor. Arkadaşlar biz portalı açtık. Verebiliriz. Arkadaşlar lütfen bize inanın. Yaratıcıdan girdiniz falan filan demeyin. Bizi biliyorsunuz arkadaşlar. Biz asla yaratıcıdan girmeyiz arkadaşlar. Dediğimiz yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi amacımız ejderhayı öldürmek. Sen kim bana vuruyor? Ay gazda olduğum için ölüyormuş.
Ejderha
Biraz ejderhayı kes. Ay bana gaz attı. Kanka top gibi ses çıkarıyor ya. Ding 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 ding. Oha Enderman yere girdi. Neyse ben biraz bunlardan alacağım kanka. Bunlar da kıymetli taşlar.
altın elma atlarım.
Öldü mü?
Ender ejderhası
Bu nasıl saniyede kanka can yeniliyor? Doğru, bu kalelerden can alıyordu değil mi? Kanka o zaman biz... Kanka kaleleri patlat, kaleleri ok at. Ben yay almışım, ok almamışım kanka.
ben kaleye çıkıyorum.
Kaç tane?
Üçü de tek.
Kanka öleceğim. Altın elma, altın elma, altın elma, altın elma. Altın elma olmasa kanka galiba hayatta kalamayacağım.
Ben yere atlarken nasıl atlayacağım? Altın elmayı patlatacağım.
Kanka sen patlat, yere atlamasını daha sonra düşünürüz. Bak bunu biliyor musun? Atınca kanka.
Tam şöyle aşağı inerim.
Bak kanka atınca istediğim yere gidiyorum. Bak buradayım. Oh my god. Lan sen kime vuruyorsun? Sen kime vurduğunun farkında mısın? Sen YouTuber Mert'e vuruyorsun. Gel oğlum gel. Gel kuçu kuçu gel. Ama kuçu kuçu sen nasıl bir kuçu kuçu? Sen kuçu kuçu. Sen...
Kanka sen onu öldür, ben onun can aldığı yerlere
Kanka ne öldür diyorsun? İki tane var kanka.
iki tane
Ender canavarı işte ya.
Ender.
Ya ama gazdan öleceğim. Altın elma. Hay bir tane daha bomba attı. Arkadaşlar bir tane daha göz aldım. Bu ışınlanıyorsunuz. Minecraft oynuyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ejderha korkak biri olduğu için. Uras patlattın mı?
Mert ben o öbürlerini de patlatıyorum. Nasıl patlat?
Kanka kaç tane patlattın?
Kanka
Kanka canı çok az kaldı. İyi ki bu kadar 64 tane altını altın elma yapmışız kanka. Bu mu oldu mu?
ye ye
Arkadaşlar ölmek üzere. Oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. 7. bölümde oyunu bitiriyoruz. Kanka Arden oyunu bitirdiğimizi duyunca kanka galiba bizi öldürecek.
Mert geldim yardıma, beraber öldürelim.
Kanka can bir. Kanka son vuruşu ben yapabilir miyim öldürürken?
Tamam.
Sunucu benim lütfen kanka. Son vuruşu ben yapayım.
Kanka çok
Kanka öleceğim, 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 öleceğim. Ben ışınlanıyorum.
Kanka ye altın elmayı, altın elmayı.
Kanka çömeldi, çömeldi, çömeldi. Çömelince ne yapıyoruz kanka? Kanka parmağınla vur, kanka parmağınla vur, parmağınla vur. Zaten parmağınla vuruyorsun. Ama kanka her yerine vurmaya çalış. <laughs> Şüpheli. Arkadaşlar çok az kaldı gördüğünüz gibi. Yani bir gıdım kaldı, o da korkaklık zaten arkadaşlar. Siz bu kadar korkak olmayın. Kanka Slenderman'ler var ya. Arkadaşlar biz Slenderman'lerimizden kaçıyoruz.
Ye altın. Arkadaşlar.
Vur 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 vur. Hay canım bir.
Mert altın elma.
Arkadaşlar patlıyor. Patladı. Oyunu bitirdik kanka. XP'leri al, XP'leri al, XP'ler.
O oyun Gitti. Allah Allah Allah.
Ben geri döndüm.
Hey, oyunu kazandı.
Ama ben geri dönmeyecektim ya.
Neyse, ben de buraya atlıyorum artık.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde oyunu bitirdik. Yazıları atladık.
Ve Minecraft.
Arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Arkadaşlar, kesinlikle bu sunucuda hiç hile yapmadık. Buna yemin bile edebilirim. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar ve böylelikle oyunu çok güzel bir şekilde bitirdik. Arkadaşlar, videoya bir anda girdik biliyoruz. Özür dileriz arkadaşlar. Çünkü sizi çok oyalamak istemedik. Vaktimiz de çok yoktu. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay.